Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere trxfe.com adlı sitenin tanıtımını yapacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bunların hepsi tamamen ücretli bir tanıtımdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu belirtmek istedim. Evet, sitemizin kayıt olma ekranı bu şekilde arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı, buraya şifrenizi, buraya şifrenizin tekrarını, buraya size vereceğim davet kodunu, buraya da yanında görmüş olduğunuz doğrulama koduna girerek siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hep birlikte siteye bir kayıt olalım. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Buraya şifrenizi giriyorsunuz. Buraya şifrenizin tekrarını giriyorsunuz. Buraya size vereceğim açıklamadaki davet kodunu giriyorsunuz. Buraya da yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonracığım arkadaşlar, eğer daha önce siteye kayıt olduysanız Sign in kısmına gelip oradan giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaranızı ve şifrenizi girerek. Sign up diyelim şimdi. Ve siteye gördüğünüz gibi giriş yaptık arkadaşlar. Başarılı bir şekilde. Burada açıklama kısmı var. Burada işte kendi yalnızca olan official linklerinden bahsediyorlar. Burada white paper linki, burada customer service, WhatsApp ve Telegram customer service adresleri var arkadaşlar. Linkleri var. Burayı kapatıyorum ben. Burada dil seçenekleri mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok dil seçeneği var. Ben buradan Türkçe'ye seçeceğim. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada da sizin ulaşabileceğiniz, bir sıkıntı yaşadığınızda ulaşabileceğiniz telesekreter kısmı var arkadaşlar. Burada toplam bakiyemizi görüyoruz. 5888 TRX. Benim davet kodumla siteye giriş yaptığınızda site size bu bakiyeyi veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Burada depozito, para çekme, paylaş, takım uygulama ve çıkış yap butonları mevcut. Önce hadi sizle beraber siteye bir para transferinde bulunalım. Ondan sonra site tanıtımına devam edelim. Depozitoya geldim. Burada telefon şifrenizi tekrardan girmeniz lazım arkadaşlar. Depozito kısmına geldim. Yatırım hesabımı, finansal hesabımı, yatırım hesabını seçeceğim ben. Burada geldim, adresimi kopyaladım. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC Türk'ten de Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada coin olarak TRX seçtim. Buraya adresimi yapıştırdım, kopyaladım. Cüzdan adresim ağla otomatik eşleşti. Buraya 20 TRX'lik bir para transferinde bulunmak için 20 TRX yazdım. 1 TRX harcı kesiyor. Kesin, sıkıntı yok. Çekme dedim. Devam dedim. Kodlara girelim arkadaşlar sizle beraber.
Telefonuma geldi. Hemen onu gireyim. 85 93 20. Mail adresime de geldi. Hemen e-posta linkini gireyim. 601 109. Gönder dedik. Para çekme talebimiz gönderildi. Tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Ve son çekim işlemleri burasının komplet olmasını bekleyeceğiz. Hadi sitemize geri dönelim. Ev dedik. Para çekmeyi de en son göstereceğim arkadaşlar. Paylaş butonuna devam edelim. Burada bir bağlantımız var arkadaşlar. Biz bu bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarımızı siteye kayıt ve üye edersek arkadaşlar site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Bu da gayet güzel bir olay. Burada takım kısmı da paylaş butonuyla alakalı arkadaşlar. Burada sizin title ünvanınız var. Burada level 1, level 2 ve level 3 şeklinde 3 tane kısım var arkadaşlar. Siz levelinizi arttırmak için daha çok arkadaşınızı siteye kayıt ve üye etmeniz lazım arkadaşlar. Ne kadar çok kişi kayıt ederseniz leveliniz o kadar artar arkadaşlar. Burada level 1'deki ne kadar yüklediğiniz ve aldığınız komisyonlar yazıyor arkadaşlar. Tarihler, miktarlar gördüğünüz gibi. Burada uygulama kısmı var. Sitenin uygulama şeyini indirmek için arkadaşlar buraya bu butonu tıklayabilirsiniz. Burada da çıkış yap butonu var. Hesabınızdan çıkış yapmak için buraya tıklayabilirsiniz. Burada cüzdan hesabımızdaki bakiyeyi, burada promosyon hesabımızdaki bakiyeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor. Siz ayrıntıları incelersiniz. Burada platformda veri ekranı var. Burada birikmiş karı, burada üyelik numaranızı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hakkımızda kısım var. En iyi durumdayız demişler. Burada sitenin küresel ortakları var arkadaşlar. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Bitmain, Binance ve CoinMint olmak üzere 6 tane şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Burada işlem kısmı var. Yani Cloud Mining, bulut madencilik kısmı arkadaşlar. Burada 24 saatlik ticari kazanç %3. Bu da gayet güzel bir oran. Buradan tümünü görüntüleyebilirsiniz ticari karın. Burada yatırım kısmı var. Gördüğünüz gibi burada listeler var arkadaşlar. 7 günlük bir süreçte her gün %5'lik bir artış. 30 günlük bir süreçte her gün %6'lık, 60 günlük bir süreç %7'lik böyle devam ediyor arkadaşlar. Size hangisi mantıklı gelirse ona yatırımınızı yapabilirsiniz. Yatırım yapmak için de dediğim gibi depozito kısmına gelip buraya para atıyorsunuz. Onu nasıl attığınızı zaten size gösterdim arkadaşlar. Burada yatırılmış listenizi görebiliyorsunuz. Ben yatırmadığım için şu an boş gözüküyor. Oradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Burada da dediğim gibi paylaş butonunda bu bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızı kendi bağlantınızla siteye kayıt ve üye ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada benim kısmım var. Burada toplam bakiyemizi görüyoruz. Burada depozito ve para çekme miktarını görüyorsunuz. Burada giriş yaptığınız numaranızı görüyorsunuz. Burada mevduat hesabınızdaki bakiyeyi, burada mevduat finansal hesabınızdaki bakiyeyi görüyorsunuz. Burada uygulamanın hizmetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Takım, kar listesi, temele geçiş, paylaş, bildirim, uygulama ve çıkış yap butonları mevcut arkadaşlar. Hadi şimdi parayı sitemize alalım. Depozito kısmına geldim. Yatırım hesabından yaptığım için yatırım hesabını seçtim. Şimdi Binance hesabıma geleceğim. Bir kontrol edeceğim işlem gerçekleşmiş mi?
Evet, işlemim complete olmuş, gerçekleşmiş arkadaşlar. Siteye geri döndüm. Şarj tamamlandı dedik arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 19 TRX'lik bir bakiye sitemize geldi arkadaşlar. Şimdi para çekme kısmını göstereyim size. Buraya geldik. Main Wallet, Income Wallet, Finansal Wallet arkadaşlar. Benim param bunda olduğu için ben bunu seçtim. Burada da günlük para çekme limitimizi görüyoruz. Ben de fazlasını çekemediğimiz için o kadarlık bir kısmı çekmek istiyorum. Buraya çekmek istediğiniz wallet adresinizi giriyorsunuz. Ben buraya hazır etmiştim. Buraya yapıştırdım. Buraya da siteye giriş yaptığınız şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Onayla dediğinizde bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapalım. Böyle yaptığınızda işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Site tanıtımımız bu kadardı. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.